Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun setten doğum günü kutlamasından en güzel görüntülerini, en özel karelerini, pasta üfleme anının en muhteşem paylaşımlarını ve Halil'in Sıla ile olan en samimi karelerini sizler için yepyeni videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Halil İbrahim Ceyhan'ın Sıla Türkoğlu ile birlikte olan bu samimi görüntülerinden hazırladığım doğum gününe özel gecenin en güzel görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.